Merhaba canlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Enerjiniz bol olsun. Sevgili dostlar, bugün gene size tarot açılımlı burç yorumlarımıza devam ediyorum. Bu serimiz 6-7 burcumuzla beraber devam edecek. Ondan sonra her hafta tekrardan tarot yorumlarıyla burçları tekrar tekrar yorumlayacağız. Sevgili dostlar, yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğeni yapıp, bir de bildirim sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sevgili dostlar, sizden gelen talepleri, yorumları çok severek cevaplamaya çalışıyorum. Yani emin olun attığınız her yoruma cevap vereceğim. O yüzden lütfen beni yorumlarınızla yönlendirirseniz, yorumlarınızla benim konularıma çoğaltırsanız ben de size daha güzel videolar çekmek için uğraşacağım efendim. Evet, bugün tarot açılımlı yay burcu yapacağız. Bugün yay burcu olanlar toplansın. Yay burcu beyleri, bayanları toplansın. Yay burcunda bakalım neler gözüküyor. Yay burcunda neler olacak? Bu haftalar, bu aylar içerisinde yay burçlarını neler bekliyor? Bunu göreceğiz efendim. Ben sizin yerinize niyet edip kartları açacağım. Niyetimi kabul edin efendim. Evet, şimdi kartlarımı karıyorum. Evet, yay burcu için bakıyoruz. Toplanın yaylar. Yay burcu özgürlükçü bir burçtur. Tabiatı havadır. Gezmeyi, eğlenmeyi, özgürlüğünü çok sever. Ve sadık bir burçtur. İyi bir burçtur. Yay burcu erkeğiyle evlilikler genelde Aslan burcu, Koç burcularıyla iyi ilişkiler yapar. Koç burcuyla, Aslan burcuyla iyi ilişkiler yapar. Güzel bir burçtur. Evet, kartlarımı sizin için kardım efendim. Kartlarımı yayıyorum böyle. Ve sizin için niyet ettim. Yay burcu için tarot falı bakmaya. Değerli dostlarım, yay burcunun ilk önce durumuna bakalım. Durumlarına bu aylarki, bu haftalarki durumları neler var onlara bakalım. Evet, yay burcunun durumu. Bir kupa ası çıktı. Çektim. Bir budala çektim, joker çektim ya da joker de denir bu karta. Arkana kartlarından. Ve bir de kupa kraliçesi çektim.
Kupalar mutlulukla ve sosyal hayatla ilgilidir. Yaylar mutlulukları bulacaklar. Sosyal hayatlarında güzel imkanlar sağlayacaklar ve yaylar yeni açılımlar yapacaklar. Yeni maceralara sürüklenebilirler. Maceralı ilişkilere girebilirsiniz. Bu haftalar, bu aylar boyunca yeni ilişkilere, yeni maceralara girebilirsiniz ve yeni atılımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yay burcu bayları ve bayanları. Yeni maceralar, yeni aşk ilişkileri, yeni heyecanlar içerisinde bir beraberlikleriniz olabilir. Ama bu maceraları, yeni açılımları, heyecanları yaşarken de tehlikeli adımlardan uzak durmanızda, yani yeni, mesela diyelim yeni bir iş açıyorsunuz ya da yeni bir anlaşma yapacaksınız. Bu anlaşmanın bazı kötü yanlarını da düşünmelisiniz. Yani tehlikeli yanlarında, tehlikeli taraflarında olabileceğini düşünmelisiniz. Yani bunları hani bir uçurumun kenarında gezerken uçuruma düşülebileceğini de düşünmeniz gerekiyor. Dediğim gibi sosyal hayatları ve sosyal çevreleriyle iş çevreleriyle yepyeni anlaşmalar ve yeni iş ilişkileri kuracaklar. Yaylar ilişkilerde, ihtiyaçlarda, iletişimde çok iyiler. Yeni iletişimler, yeni ilişkiler kuracak ve mutlu olacaklar. Aşkları kendileri seçecek ve aşklarını özgür şekilde yaşamayı düşünüyorlar. Özgür bir şekilde yaşayacaklar. Kupası. Kupa Kraliçesi de şu anda durumda güzel bir, dediğim gibi sosyal hayat, sosyal beraberlik, iyi bir iletişim, iyi bir ilişki, güzel bir aşk hayatı ve bir mutlu haber, bir bebek haberi, bir hamile haberi alabilirler. Yay burcu bayanları hamilelikle müjdelenebilirler. Ve düğün gibi, parti gibi organizasyonlarda da sosyalleşecekler yay burcu insanları. Yay burcunun kariyeri diyelim, yay burcunun kariyerini söyleyelim. Denge kartımız açıldı. Değnek kraliçemiz açıldı. Ve kılıç kralı açıldı. Şimdi yengeçler dedim, hayırdır bana yengeçler mi malum oldu? Yay burçlarında iş hayatında, iş hayatıyla sosyal hayatlarına ya da patronlarıyla beraber kendi elemanları olabilir. Kendi elemanlarına, altındaki elemanlarıyla ilgili iletişimlerinde dengede olacaklar. Yani bir dengeyi tutacaklar bu şekilde. Alma verme dengeleri devamlı duracak. Bu sayede de güzel bir iletişim kuracaklar.
Değnek kraliçesinden dolayı da yeni bir iş olarak mesela iş sahibi olanlar, yeni anlaşmalar, yeni iş kolları, yeni iş seçenekleri ya da yönetici olanlar tekrardan bir ilerleme, bir atama, bir yükselme karşılaşı olabilirler. Yalnız Haziran ayları içerisinde mesela 12, 14 ve 16'ları gibi zamanlı geometrik olarak 12, 14, 16 Haziranlarda sıkıntılı anlaşmalar, sıkıntılı iş çıkarmalar, iş değiştirmeler gibi konularda da Yay burcunda böyle bir transitte geçecek. Yani iş değiştirme olabilir, sıkıntılı bir anlaşma olabilir, elemanlarla ilgili, işçilerle ilgili bir sıkıntı olabilir. Bu grevler filan söz konusu olabilir. Dikkat edin. Bir de ekonomik sıkıntı da olabilir. Yani ekonomik sıkıntılara da sebep olabilir Yay burcunun kariyerinde. Yay burcunun aşk hayatı nasıl olacak dersek, baş rahibe, kılıç şövalyesi ve tılsım ikilisi. Şimdi bu olaya baktığımız zaman ilişkilerde yay erkeklerinin ilişkilerinde sıkıntılı, problemli bir sorunlu dönem olabilir. Özgürlüklerini kısıtlama gibi dönemler olabilir. Engellemeler olabilir, konular olabilir. Bu konularda rahatsızlık, yay burcu rahatsızlık duyacak. Bu konularda rahatsız duyacak ve ilişkilerini tekrardan gözden geçirme gereği duyabilirler ve böyle ufak ayrılıklar, iletişim kazaları gibi sorunlar olabilir. Yay burcu kadınları ise daha çok düşünceli, ilişkilerde daha fedakarlık yapan, daha azize gibi duran, daha düşünceli ve daha bir veren taraf olacak. Daha çok özgürlüklerini kısıtlayabilen bir taraf olacak, fedakarlık yapan taraf olacak ve daha çok ilişkilerde sevgiye daha çok ağırlık veren, yani daha fazla seven taraf yay burcu kadınları olacak. Yay burcu ilişkilerinde erkek olsun kadın olsun ikilemde kalabilirler. Yani bir ilişki varken diğer bir başka ilişkinin çıkması ya da iki ilişki arasında, iki kişi arasında evlilikler, genelde evli olanlar da böyle başka ilişkiler gibi durumlar, ikili ilişkiler arasında sıkıntılar olabilir ve bazı konularda da böyle anlaşmazlıkları, maddiyat konuları gibi anlaşmazlıklar olabilir eşler arasında. Bu arada yay burcu evlilikleri de Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında evliliklerde yoğunlaşma olabilir. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yay burcunda evliliklerde güzel olacak. Yay burcunun sağlığına bakalım. Tılsım sekizlisi, Tılsım şövalyesi, Değnek sekizlisi. Değnek sekizlisi. Dediğim gibi arkadaşlar sağlıkları da mesela solunum yollarıyla beraber mide, karaciğer, mide gibi sıkıntılar ve kronik bağırsak sıkıntıları olabilir. Bu konularda biraz yediklerine, özellikle bu yaz aylarında yediklerine ve içtiklerine dikkat etmeleri gerekiyor. Bu konularda biraz sindirim sistemleri sıkıntılı olabilir. Onun haricinde sağlık harcamaları, fazlalıkla sağlık harcamaları yapabilir. Ameliyat gibi operasyonlardan da yeni çıkanlarda ise düzelme, iyileşme ve sıkı bir diyet ve rejim çalışmaları. Bu arada yay burcunda da estetik çalışmaları Ağustos ayından itibaren ya da Eylül ayından itibaren daha güzel estetik yaptırmak isteyen yay burcu erkeği ya da kadını Ağustos ve Eylül ayından sonra yaptırırsanız daha güzel olacak sonuçlar elde edebilirsiniz. Sağlık olarak dediğim gibi sindirim sistemlerinde sıkıntı olabilir. Yiyip içtiklerine dikkat etsinler. Özellikle sulardan dolayı sıkıntı olabilir. Bu arada sağlık giderlerine de dikkat etsinler. Evet değerli dostlar, bugünlük tarot burcumu yorumlarımı yapmış oldum. Yay burcunu, bugün yay burcunu söyledik size. Yay burcunu anlattık ve yay burcundan açıklamalar yaptık. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yarın tekrardan sizlerleyiz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi, seviyorum.